Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz'da soru cevap yapıyoruz.
Evet, ilk ben sana soruyorum.
Sor bakalım. Arkadaşlar bu arada nasıl?
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Turan'ın evindeyim. Bu arada yakında benim evimde de video gelecek. Şöyle Ronaldinho. Burada da gördüğünüz Trabzonspor çizmiş, gördüğünüz gibi güzel çizmişsin.
Şuralarda arkadaşlar. Sağ ol. Burada da ünlü futbolcular var. Daha az var ama burayı dolduracağız arkadaşlar. İnşallah. Evet.
Evet, soralım.
Sor bakalım.
Hangi takımsın? Tabii ki bunu herkes biliyor.
Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Trabzonspor. Zaten belli olmuyor mu?
Evet, Trabzonspor'da en sevdiğin oyuncu.
Nwakaeme. Hatta fotoğrafım da var. Onu da şuraya koyuyorum arkadaşlar. Evet.
En sevdiğin fobi ne? Yani hobi pardon.
Hobi. Futbol oynamak.
Futbol oynamak.
Aynen. Ben sana soruyorum. Hatta sen bana sor, soruların bitsin en son.
Aynen, bence de öyle yapalım.
Evet, sen sor. Arkadaşlar burada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Tabii ki de.
Poyraz'ın da kanalında açıklamada linki olacak. 35 abone en son baktığımız itibariyle. Onu da
Hızlı artmaya başladım arkadaşlar.
Aynen. Hadi.
Amacım eski aboneme geri dönmek. Çok istiyorum.
Poyraz'ın eski kanalında bir sorun yaşandı arkadaşlar. Kapandı değil mi Poyraz?
Evet, bir sorun yaşandı.
Yeni kanalını açtık biz de o yüzden.
Aynı isim ama bir farklı videolar.
Aynen. Evet Poyraz sor.
Ne diyeyim? En sevdiğin yemek. Çok var değil mi? İstediğini söyle.
Çok var. İskender.
Oy, canımı çektirdin ya.
<laughs> Ya sordum o zaman.
Bilmiyorum. İskender diyeceğini şey yapmadım. YouTube'a neden başladın? Sebebi ne?
Video çekmek, eğlenmek için.
Aynen, herkesi eğlendirmek için. En sevdiğin mobil oyun ne? Telefonda.
Şimdi iki tane var.
<clears throat>
Birisi Brawl Stars. İkisi de eFootball 2025.
Sen PUBG oynuyorum diyordun.
PUBG'de oynuyorum. Ama son 2-3 günde bıraktım PUBG arkadaşlar.
Allah.
2-3 gündür oynamıyorum ama genellikle onu da oynuyorum. İlk 3 bunlar.
İlk üç bunlar.
Aynen. Öbür soru.
En sevdiğin PlayStation oyunu.
eFootball 2025.
Onun dışında
Onun dışında
Rocket League.
FC 25. Sonra Rocket League.
<laughs> Ne tabii.
Evet. Sıra bende arkadaşlar.
Bu kadardı.
Evet arkadaşlar bu sefer ben Poyraz'ı soracağım. Poyraz hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş, tamam. Bunu bilmeyen var mıydı arkadaşlar? 2. En sevdiğin yemek?
Çıtır tavuk.
Çıtır tavuk, tamam.
Çok güzel.
<laughs> YouTube'a başlama sebebin ne?
İlk önce 2023'te başladım. Roblox videoları çekiyordum o zaman. Tabii çocuklara özel yapıyordum.
Hatırladım.
Neden ben de bilmiyorum. Çünkü hani çocuklar izliyor ya, o yüzden diye.
Aynen.
Büyükler falan.
Mantıklı.
O zaman 50 kişiye falan izleniyordu. O zaman tabii abonem az oluyordu. 20 falandı. Sebep ne biliyor musun? Sıkılmayayım diyor. Kendime böyle aktivite bulayım.
Dördüncü sorum. 4 oldu değil mi? Aynen.
Ne olur hani sor işte 4 falan.
4 oldu. En sevdiğim mobil oyun.
Mobil oyun.
Dandyman. Böyle küçük böyle pikselli dövüş oyunu.
He, arkadaşlar hatta Poyraz'ın kanalında Dandyman videosu var.
Yani onu çekiyorum yani.
Aynen. Sonra en sevdiğin renk?
Mavi.
Mavi. Benim de mavi.
Çok güzel bir renk arkadaşlar. Ben çok seviyorum.
Aynen.
Bir de kardeşim de seviyor.
Başka. En sevdiğin futbolcu.
İstediğim.
Sevdiğin.
En sevdiğim Ronaldo diyeceğim.
Ronaldo. Arkadaşlar benim de iki tane var.
Bakayım.
Bir Messi, bir Nwakaeme. Eskiden de Ronaldinho'ydu.
Aga be. Yaşlı.
Ronaldinho, Messi, Nwakaeme. 3 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu videomuz da bu kadardı.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın.
Size bakın.
Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz ve bay bay.